Bütün canlıların hayatiyetini devam ettirmesi için su üç temel unsurdan birisi. Su olmadan canlıların varlığını düşünemeyiz.
Isparta ve Burdur'daki iklim değişikliklerine ve bilinçsizce harcanan su kaynaklarına dikkat çekmek amacıyla Isparta Şehit Polis Mehmet Karaca Tilki Bilim ve Sanat Merkezi Müdürlüğü öncülüğünde hayata geçirilen Göller Yöresinin Yakarışı adlı projenin ikincisi düzenlendi. Proje kapsamında Göller Yöresi'ndeki göllerin çekilme ve kuruma sebepleriyle birlikte kuraklığın etkileri ve alınacak tedbirlerle ilgili alanında uzman eğitmenler tarafından hem teorik hem de uygulamalı olarak eğitim verilecek. Süleyman Demirel Üniversitesi ve Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi akademisyenlerinin görev alacağı projede bir yürütücü, üç uzman, yirmi dört eğitmen, beş rehber, bir sağlık personeli ve bir iş güvenliği uzmanı ile birlikte toplamda otuz altı etkinlik gerçekleştirilecek. Projenin açılışı Kirazlıdere Sosyal Tesislerinde yapılan programla gerçekleştirildi. Açılışa Isparta Valisi Aydın Baruş, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yılmaz Çatal, İl Milli Eğitim Müdürü Recai Ocak, daire müdürleriyle ülkemizin birçok ilinden gelen ve projede görev alan öğretmenler katıldı. Dünyada yaşanan iklim krizi ve küresel ısınma sorununa vurgu yapan Profesör Doktor Çatal, bu sorunlara alınabilecek önlemleri her birimizin öğrenmesi ve bilmesi gerekiyor diye konuştu.
İnsanoğlu son zamanlarda doğanın ne kadar önemli olduğunu algılamaya başladı. Bunun en güzel göstergelerinden bir tanesi de pandemiden sonra insanların doğaya daha çok e, geziler düzenlenmesi, doğayla iç içe olması, doğanın içerisinde yaşamaya çalışması, artık doğada yaşamanın zor olmadığının, doğada e, aslında doğayı takip ettiği zaman güzel yaşam koşullarının oluşabildiğini gördü. Bu çerçevede insanlar daha çok doğayı kullanmak, doğal kaynakları kullanmak, doğal kaynaklardan faydalanma yöntemini seçmektedir. Tabii doğal kaynaklarımız da kısıtlı varlıklardır. Bu çerçevede bu kısıtlı imkanlarımızı biz kullanabilirken bazı e, ölçütleri dikkate almamız ve onları verimli olarak kullanmamız gerekiyor. Bunlar içerisinde de tatlı su kaynaklarımız. Biliyorsunuz dünyadaki e, dünyamızın dörtte üçü su kaynakları, e, sularla kaplı. Fakat bu su kaynaklarımızın yalnızca yüzde birini içilebilir ve kullanılabilir olarak biz kullanıyoruz. O yüzden bu temiz su kaynaklarımızı biz koruyup kollamak ve gelecek nesillere aktarmak zorundayız. Tabii şu anda bizim karşımıza çıkan en büyük tehlikelerden birisi küresel iklim değişikliği. Yani malumunuz üzere göller e, diyarında bulunuyoruz fakat göller diyarındaki göllerimizin kurumaya başladığını görüyoruz. Bunun da en büyük nedeni iklim krizi ve küresel ısınma. Artık küresel ısınma ve iklim krizi de demiyoruz. Artık biz buna iklim değişikliğiyle beraber iklim krizini özellikle altını çiziyoruz. Yani bir krizin içerisindeyiz artık. Yani küresel iklim değişikliğinden ziyade bir kriz, krizin içerisinde olduğumuz Ve bu krizlerin normal yönetim süreçleriyle yönetilemeyeceğini bilmemiz lazım ve kriz yönetim mantığıyla e, rasyonel ve bunun yanı sıra keskin çözüm önerileri ortaya koymamız gerekiyor. Bizim bugün burada aldığımız eğitimler sonucunda yalnızca göllerin kuruması, kurumasının önlenmesi ve doğal su kaynaklarımızın idareli şekilde kullanılmasının yanı sıra küresel iklim değişikliğine karşı da hangi önlemlerin alınması lazım? Küresel iklim değişikliğine karşı hangi çözüm önerilerimiz var? Bunları da görmemiz ve algılamamız gerekiyor.
Kullanılabilir temiz su kaynaklarının insan hayatındaki önemine değinen ve Eğirdir Gölü'ndeki su çekilmesine dikkat çeken Vali Baruş, Göller Yöresi'nin Yakarışı projesinin bölgemizdeki su kaynaklarının sağlıklı bir şekilde kullanımı, çevre kirliliğinin önlenmesi anlamında gelecek nesillerimize önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum dedi.
İnsanın hayatiyetini devam ettirmesi için, daha doğrusu bütün canlıların hayatiyetini devam ettirmesi için su üç temel unsurdan birisi. Su olmadan canlıların varlığını düşünemeyiz. Dolayısıyla canlıların suyla ilişkisi aslında kendi yaşamlarını devam ettirme çabalarının bir sonucu. Uzun yıllardır bir küresel ısınma ve iklim kriziyle karşı karşıyayız. Küresel ısınma nedeniyle insanoğlunun kullandığı su kaynaklarında, temiz su kaynaklarında ciddi azalmalar meydana geliyor. Özellikle bazı bölgelerde iklim değişikliği varlığını çok ciddi bir biçimde hissettiriyor ve o bölgelerde yaşayan insanlar da bu kuraklıktan ve su kaynaklarındaki azalmadan çok olumsuz bir şekilde etkileniyor. İşte bu insanla su kaynaklarının ilişkisini sağlıklı bir şekilde devam ettirmemiz gerektiğini düşünerek bu tür bilinçlendirme ve toplumsal farkındalık oluşturma faaliyetlerini düzenliyoruz. E bu insanlık adına çok değerli bir çabadır. İllerimiz için çok değerli bir uğraştır. E buna hepimiz e, emek koymamız lazım. Çünkü gelecek bizim açımızdan son derece büyük riskler içeriyor. Bundan en fazla etkilenecek olan da gelecek nesillerimiz. Onun için elimizdeki su kaynaklarının değerini iyi bilmemiz lazım. Çocuklarımızı bu yönde çok iyi eğitmemiz lazım. Bizim bölgemiz açısından e, özellikle e, bizim varlığımızı devam ettirmemiz, bu bölgede daha refah içerisinde, konfor içerisinde yaşayabilmemiz, mutlu bir şekilde yaşayabilmemiz için e, son derece önemli olan bu gölleri koruma yönünde çok daha fazla çaba sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğirdir Gölü'nün su seviyesi son yıllarda dramatik bir şekilde azalıyor.
Tabii biz bu değişikliğin iklim krizi nedeniyle, küresel ısınma nedeniyle olduğunu, başlıca nedenini söylüyoruz. Ama e, insani faaliyetlerden kaynaklanan su kirliliği ve suyun israflı bir şekilde kullanılması, israfkar bir şekilde kullanılmasının da e, bu gölün e, bu seviyelere gelmesinde önemli rol oynadığını çok çok iyi bilmemiz lazım. Dolayısıyla Eğirdir'in suyunu kullanırken, gerek ihtiyaçlarımızda içme suyu olarak, kullanma suyu olarak kullanırken, gerekse tarımsal faaliyetlerle kullanırken e, bundan sonra çok çok dikkatli olmamız lazım. Artık elimizde tüketeceğimiz su kaynakları kalmamak üzere. E, yeraltı su kaynaklarını kullanırken de özellikle dikkat etmemiz gereken hususlar var. Çünkü yeraltı su kaynağı, su kaynakları sonsuz değil. Yeraltı su kaynaklarını da isra- israflı bir şekilde kullandığımız takdirde göllerin su varlığının ciddi bir şekilde etkilendiğini görüyoruz. Ee, bu Göller Yöresinin Yakarışı projesinin bu anlamda bölgemizdeki e, su kaynaklarının kullanımı, e, sağlıklı bir şekilde kullanımı, çevre kirliliğinin önlenmesi e, anlamında gelecek nesillerimize çok çok önemli katkılar sağlayacağına yürekten inanıyorum. Ya bu su kullanımı konusunda, e, su kaynaklarının önemi konusunda Türkiye önemli bir öncülük edecek bir projedir bu. Bundan sonra da bu tür projelerin ilimizde devam etmesini istiyoruz. Çevre illerimizde devam etmesini istiyoruz ki insanımızda bir duyarlılık oluşsun, farkındalık oluşsun ve kullandığı her bir damla suyun ne kadar kıymetli olduğunu her geçen gün çok daha iyi anlasın.